Dostlar, sevgiler, saygılar. Saatler 17.38'i gösteriyor. Müthiş bir çarşamba akşamından hepinize selamlar. Birkaç gündür video yapmadık. Hemen uygulamalarımıza bir bakıp bir özet geçiverelim. Step'te yürüyüşümüzü yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yukarıda kazancımızı görüyorsunuz. Burası 300'e yaklaşıyor. Tamir bedeliyle beraber 280 GST falan kazanıyoruz. En sonunda bakarız, bir fiyatlar birazcık düştü gibi bugünlerde. Ama kötü bir yerde asla değil. Şimdi burada ne kadar harcamışız? 13.2 enerji harcamışız. Normalde 15 enerji harcamışız. GST kazanç odaklı şu an yürüyoruz. GMT kazanmak için de bir ayakkabımız var ama GMT'nin fiyatı 3-4x yapmalı ki bizim GST kazancımıza yetişsin. O yüzden şu an GMT kazanmak gündemimizde değil. Ama belli olmaz. Her an her şey değişebilir. ABC senaryolarına hazır olmakta fayda var. Evet, Stepn'de durum böyle. Ayakkabımızı falan göstermiştik önceki videolarda. Bir de tweet atsak aslında. Bazen çünkü videoda yakalanamayabilir. Ayakkabımız bu, puanlarımız bu. Aslında günlük kazanç videolar şeylerimi paylaşıyorum ama orada puanlar gözükmüyor. Ayakkabının sadece şekli gözüküyor. İşte ne kadar puanla ben ne kadar enerjiyle günlük ne kadar kazanıyorum. Bugün detaylı bir tweet atayım. Akşam görürsünüz dostlar. Superwalk'a geçelim. Superwalk'ta 19 enerjimiz var. Ayakkabı şeyle marketle falan, daha doğrusu bütün uygulamalarla bugünlerde çok ilgilenemedim. Markette böyle ufak tefek satış bildirimleri geliyor. Bazen satılıyor, belli olmuyor. Fiyatlar birden yukarı çıkıyor, birden aşağı iniyor. Tabii Clay'ın da artmasıyla Clay bazında market fiyatları düşmüştür. 50, 52'lere, 53'lere falan düştü herhalde tabanlar. Ama sonuçta dolar bazında baktığın zaman yine kazancın aynı, aşağı yukarı aynı rakamlara geliyor. Burada Allrounder bir 30 level epic ayakkabımız var. Ve yine günlük kazançlarımızı paylaşıyoruz. Tabi burada kazancımızı şey olarak, point olarak gösteriyor ve bizim paylaşımlarımızda hep point gözüküyor. Aslında zaman zaman şeyi de atıyorum size. Walk olarak ne kadar kazanıyoruz. Bir de aylık tablo olarak gösteriyor olması Superwalk'un çok güzel. Bir ayda ne kadar kazanmışsın, geçen ay ne kadar kazanmışsın walk olarak. Onlara da bakabiliyorsunuz. Bugün aynen detaylı bir şekilde bir hem stepn için daha detaylı böyle bir kazanç atalım ki neyimiz var, ne kadar kazandık. Tabii benim şimdi değişiyor. Mesela 16'dan saat 18'den önce ve 18'den sonra o bazen karışık yürüyorum ve bazen durdurmuyorum. O yüzden tam ne kadar yürüdüm, ne kadar harcadım, tamir bedeli ne kadar, günler birbirine karışıyor. O yüzden günlük walk kazandığım değişebilir. Ama ortalama 3 aşağı 5 yukarı benzerdir yani. Onu da bugün bir atalım. Saat 18'de kazandığınız pointler walk'a dönüşüyor. O gün yürünen insan sayısına bölünüyor, çarpılıyor. Aynı step'indeki GMT kazancının değişmesi gibi. Bu da değişiyor. Ama aşağı yukarı 1 bölü 2 oranı var. Mesela 100 point kazanırsan 50 walk civarı bir şey yapıyor. Ama bu oran değişiyor. Bunu geçmişte anlatmıştık. Nasıl değişiyor? Daha yüksek puanlara çıktıkça mesela 0 yarısından daha az kazanıyorsun mesela. Yani aşağıdaki kullanıcıyı korumaya yönelik bir orantı var. Öyle söyleyebiliriz. Bu orantı işte kazancınız büyüdükçe biraz azaldığını da bilmekte fayda var.
Evet, allrounder olması güzel. Mesela şuradaki barı görüyorsunuz. 1 ila 20 arası koşabilirsiniz, hızlı yürüyebilirsiniz. O yüzden biraz daha pahalı gidiyor bu ayakkabılar ve market fiyatlarına da baktığınız zaman daha pahalı olduğunu görebilirsiniz. Şöyle yoldan karşıya bir atlayalım. 1 saat 6 dakikadır yürüyormuşuz. Güzel. Daha da çok enerjimiz var. Bitiremeyiz bu enerjiyi ama olsun, yürüyebildiğimiz kadar yürüyoruz. Tamam. Super Walk'ı da geçtim. Başka neyimiz var? Walken'a son günlerde biraz PvP yapmaya çalıştım ama yine 1-2 gündür yapamadım fazla herhalde. Bilmiyorum rankımız falan kaça çıktı. Çok farkında değilim. Market fiyatlarına da bakmadım. Beraber bir bakalım. Walken'ın fiyatına da bakmak lazım. Son zamanlarda biraz toparlanmıştı ama şu an ne durumdadır? Ben de bilmiyorum açıkçası. Rankımızı güncellediği için göremeyeceğiz. Önemli değil. Bir market fiyatlarına bakalım. En ucuz elemanımız kaça gidiyor? Ha, bizim adım problemimiz vardı. Geçenlerde o bildirimleri sanırım kısıtladığım için adına adım atmamış. O yüzden de rankımız biraz düşmüş ama rank bizim için çok da önemli değil. Biraz şey için önemsiyorum. 5 tane rankın 10 olunca 5 tane slot satışı açılıyor ya, hepsi açılmış oluyor. Belki birazcık satarız diye düşünüyorum. Çünkü böyle bir bütün coinlerde, tokenlerde bir yükseliş eğilimi var. Hani elimizde biraz daha fazla coin olsa daha mantıklı gibi. Elimizde elemanlar da var. Kaç tane var? 70 tane mi vardı? Bakalım şimdi 72 tane olması lazım. 510'lara gidiyor. Yani bu rakamlardan tabii ne kadar hızlı bir şekilde satılıyor bilmiyorum. Bunlar da level 9 zaten. Level 10'lar hadi diyelim biz 600 diyelim. Neyse uğraşmayalım. 500-600 aralığında gidiyor. O da kaç para yapıyor? Az sonra fiyatlara bakarız. Walken'da başka çok bir değişiklik yok. Geçenlerde söyledikleri bir şey var ki o da oyunla ilgili önemli bir geliştirme olacağıydı. Bakalım, bekliyoruz. Ufak tefek bildirimler falan, anonslar bir şeyler yapıyorlar ama bakıyorum şöyle gözümün ucuyla. Çok önemsediğim bir şey yok. Önemli bir gelişme olursa ben size bilgi veririm. Belli olmuyor. Bakın rankımız 8 olmuş. Bakalım neyimiz eksikmiş. Sadece adım eksik. Bir de füzyon eksik. Adımı tamamlayalım. Bir de füzyon da yaparız. Demek ki PvP'lerimiz yeterli oldu. Zaten çok fazla elemanımız var. Birkaç kere üst üste yaptık mı PvP yapma şartını sağlıyoruz. Adımı da sağlayınca bir de füzyon yapmayı da istiyorum. Belki rainbow gözlü hayvancık düşürürüz ve Catlity'ye de bir göndeririz. Kazançları görmüş oluruz. Güzel olur aslında. Catlitic demişken marketten bir de Catlity'ye baksak. Pardon. Şuradan özelliklerden Rainbow gözlü eşeklerimizden seç bakalım diyoruz. 13.500'e kadar düşmüş. Hatırlıyor musunuz 50-60 bin olduğunu? Uncommon bu. Leveli de 14.
Hani bunu alsan, Catlity'ye göndersen ne kadar kazanır bilmiyoruz. O yüzden şu an gerek yok. Biz füzyonlarımızı yapalım. Hem rankımızı 10'a çıkarmış oluruz. Hem de bir değişiklik olur. Hem de belki Rainbow gözlü düşürürüz. Düşürdükten sonra biliyorsunuz artık Catlity'ye göndermede bu bir tane Rainbow olmadan ekip lideri gönderemiyorsun. Diğer 4 tane normal olabilir. Hepsini en büyükleri gönderdiğimiz zaman bakarız, belki bir kazanç elde edebiliriz. Ama füzyondan düşmesini isterim yani. 13.500, başka 14.700. Rare'e geçti. 19.999, level 15 ama bu. İşte leveline göre biliyorsunuz o Catletic'te sandıklar levellere göre düşüyor. Ve level arttıkça maliyetin artması da normal. Ve şöyle de olabilir. Mesela füzyondan yaptın, düşürdün. Catletic'e gönderdin, kazançlardan tatmin olmadın diyelim. Gelip satabilirsin. Bunun çok daha altında bir maliyetin olacak. 13-14 lira satarsan, hatta 12'ye bile versen ucuz diye alınırsa hızlı bir şekilde kar elde edilebilir. O yüzden arada bir füzyon deneyeceğim. Zaten bir sürü hayvanımız var. Kaç tane hayvanoğlu hayvanımız varmış bir bakalım. Eşşoğlu eşekler diyoruz bunlara. %10 da çilek desteğimiz varmış. Harca harca bitmiyor. PvP'leri yapıyorum. Tabii PvP'leri en alt seviyeden yaptığım için kolay kolay bitmiyor. 10 çilek harcıyoruz. Nereden bakıyordu kardeşim buna? Niye baktık biz? Ha, 63 tane varmış. Tamam, en son biraz satmıştık. En son 72 vardı. 63'e kadar düşmüşüz. Çok da bir fazla sayı değil. Hani olur da oyun bir böyle bir hareketlenirse elimizde biraz olması da iyi. Ama biraz daha 50'ye kadar falan düşebiliriz. O yüzden slotlarımızı açalım ve birazcık da satış yapalım diye düşünüyorum. Çünkü şurada elimizdeki Walken biraz daha fazla olursa hemen artabiliyor. Bakıyorum mesela daha 1-2 gün önce 145'ti. Aynı miktar Walken 145'ti. Dalgalanıyor. Bakarsanız hızlı bir yükseliş gelirse birazcık elimizde Walken olması fena bir şey olmaz diye düşünüyorum. Çikolata hayatımızdan diyoruz. Başka piyasalarda bakıp bitiriyoruz. Twitter'ımızı ve Telegram'ımızı gösterelim. Telegram ve Twitter linklerimiz aşağıda açıklamalarda var. Oradan ulaşabilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi burada birçok bilgilendirme, paylaşım, tabloları falan gönderiyorum bazen. Buradan kolay oluyor. Superwalk'ta seviye yükseltme, mintleme tabloları falan. Burada ihtiyacınız olan birçok şey var dostlar. Buradan bakabilirsiniz. Twitter'dan da bazen etkinlikler oluyor. Uzun uzun video yapmaya gerek duymadığımız veya oradan kısaca açıklayabileceğimiz şeyler oluyor. Onları da yine oradan atıyoruz. Mesela Stepn'de artık hani fee ücretleri oluyor ya, çevirme yapıyorsun, swaplama yapıyorsun da fee ücreti kesiyor senden. Onları point olarak geri alıp sonrasında da GMT'ye dönüştürebileceğimiz bir sistem. Bunu paylaştım sizinle. Linke tıklayıp gidiyorsun. Stepn hesabına oturum açıyorsun ve artık oradan fee'leri şey yapabiliyorsun. Çok önemsemedim çünkü binde bir yapıyorum ben yani. Ben zaten kazandığım GST olarak atıyorum. Sonra onu da borsaya gönderiyorum. O yüzden çok önemli değil ama yine de yapmak isterseniz bunun bazı arkadaşlar sormuş. Videoluk bir durum yok. Basit bir olay. Oturum açıyorsun, o kadar. Tamam.
İşte buradan önemli şeyleri, kazançlar. Mesela burada benim stepn ayakkabım gözüküyor. 300 GST kazandığım da gözüküyor. Ayakkabımın soketleri ve hangi gemlerin takılı olduğu da gözüküyor ama puanlar gözükmüyor. Ben size bugün puanlı muanlı şöyle detaylı bir kazanç ekranı paylaşayım. Bir fikir olur. Twitter'dan görürsünüz. Tamam ulan işte oradan da siz takip edin. Başka piyasalara bakacaktık. Piyasalar bence çok iyi durumda. Ufak tefek kırmızılıklar görünce panik olmayın. Biraz yavaşladı gibi ama Bitcoin böyle aşağı aşağı salmıyor. Hep dikkat ederseniz bir yukarı vurduruyor duruyor. Yukarı vurduruyor duruyor. Durması da güzel. Hep Bitcoin yukarı giderse Bitcoin'e ağırlık verilir ve diğerleri önemsenmez, ezilir yani altlar. O yüzden Bitcoin'in böyle birazcık durması, dinlenmesi, diğerlerine yol vermesi önemlidir. Hemen bakalım. GMT'miz 35 olmuş. Daha kısa zaman önce 30'ları konuşuyorduk biliyorsunuz. Walken'ımız da bayağı düşmüş. 70'leri görmüştü 62'ye doğru. Ama bu son düşüş hepsinde var yani. GST'miz 47'lerde. Yani beni fazla fazla kurtarır dostlar. Biz GST'nin 20'lere, 13'lere, 12'lerine alışığız. 47, 50'ler benim günlük 15 dolar kazancıma denk geliyor. Bir tane hesaptan. 3 ile çarpınca 45 dolara denk geliyor. Benim için güzel bir rakam. Clim'ımız 26.60'larda. Şuradan şöyle hızlıca bir bakarsak Sui'miz pozitif. Grant da fena değil yani baktığın zaman. Aslında biraz da Grant mı tutsak acaba? Biliyorsunuz Superwalk'un tokeni ileride üzerine odaklanabilirler. Oyun içerisinde kullanabilirler. Bir şeyler olabilir. Evet. Dogecoin, Doge mu diyelim, Doge mi diyelim? Hangisi? Doge daha anlaşılır oluyor herhalde. Güzel gidiyor. Ben de bayağı şeyim bunda, pozitifim yani uzun vadede. Elon Musk duruyor duruyor bir Dogecoin'i atıyor ortaya. İşte ödemeyi onunla alırız, şununla alırız, bununla alırız gibi ve pumplara açık görüyorum ben. Uzun vadede de bir kullanış amacına da hitap ederse güzel olur diye düşünüyorum. Bitcoin 69 küsürlerde, güzel. Diğerlerine de şöyle baktığımız zaman BNB'yi bir merak ediyorum. 570, Solana 181. Yani güzel yerler buralar. Bence bir sıkıntı yok. Öyle ufak tefek düşüşlerde veya niye bu yükselmiyor hepsi yükseliyor diye ondan ona ondan ona geçerseniz zarar edersiniz dostlar. Sterlin 41'e doğru gelmiş. Dolarımız da 32.46'larda. Yani USDT'miz dolarda 32'lerde falandır herhalde. Altınımız 2200'e doğru gelmiş. Gittikçe gidiyor yani yavaş yavaş dikkat ederseniz yavaş yavaş hep yükseldi. İstanbul borsası da birazcık salmış. Önemli bir düşüş değil bence. Düşüş varken alacaksın. Yani ortalık kırmızıyken alacaksın. Yükselirken herkes alır ve sen almaya başladığın zaman zaten adam işte buralardan almıştır. Sen 9000'e, 9300'e, 500'e, 10.000'e gittiği zaman o millet borsaya konuşmaya başladığı zaman aldığın zaman atıyorum bir hisseyi adam 100'e aldıysa sen 150'ye alıyor olacaksın. O yüzden alma hevesin varsa ve uzun vade düşünüyorsan buralardan alınır. Borsaya benim bakış açımı biliyorsunuz, eskiler bilir. Çok hevesli değilim ama azıcık bir şey bulunsun. Hani muhabbet olsun diye. Yoksa TL olduğu için çok da bir şey yapmıyor. Hani Kripto atıyorum 2x yapacağına bu 5-6x yapmalı ki, çünkü dolar olarak bakıyoruz biliyorsunuz kriptoya. Ancak kurtarsın. Olabilir, uzun vadede kurtarabilir belki, bilmiyorum. Evet dostlar, bugün de bir videonun sonuna geliverdik. Twitter'dan, Telegram'dan, YouTube'dan takip ettiğinizi düşünüyorum. Zaten ana iletişim kaynağımız YouTube. Diğer hesaplardan da iletişim halinde olabiliriz. Gönderilerde, Twitter'larda çekilişler, etkinlikler oluyor. Bugünlerde çok ağırlık veremedik ama borsayla ilgili videolarda yapmaya çalışacağız. Eğitim böyle ders gibi değil ama kısa kısa böyle nasıl yapılırlar anlatacağız. Bir başlangıç yaptık ona. Devamı da gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.